Merhabalar. Türkiye Endokrinoloji ve Metabolizma Derneği resmi podcast hesabı Endocast'e hoş geldiniz. Ben Deniz Türküm Atikcan ve bugünkü konuşmacı hocamız Sayın Doçent Doktor Gülay Şimşek Bağır hocamız. Dernek adına davetimizi kabul ettiği için hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün ele aldığımız konumuz insülin tedavisi planlarken C-peptid kullanalım mı? Bu oldukça benim için de dinleyici, bütün kitle için de çok kıymetli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ben de bugün podcast'imizde sizinle söyleşide bulunmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Hocamız Başkent Üniversitesi Adana Hastanesi'nde ve ben de Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde yandal araştırma görevlisi olarak çalışmaktayım. Ve bugün çok iyi denk geldi. Kongremizde sunumumuzdan hemen sonra söyleşi yapmak oldukça iyi ve verimli olacak diye düşünüyorum. Değil mi hocam?
Evet, ben teşekkür ediyorum. Bugün C-peptid'den bahsedeceğiz. İnsülin tedavisinde yeri var mı? Nelere dikkat edeceğiz şeklinde.
Hocam çok fazla soru aklıma geliyor. Şöyle başlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Hangi hastalarda C-peptid bakalım? Herkes de bakalım mı?
Zor soru. En zor sorudan başladık. Şöyle ki hem literatürü değerlendirdiğimizde hem de kılavuzlara baktığımızda özellikle bakılması önerilen bir hasta grubu var. Her hasta değil açıkçası. Bu hasta grubunda kimler var dersek LADA, geç başlangıçlı tip 1 diyabet, MODY, tip 1 diyabet tanısı tam koyamadığımız hastalar ön planda. Kılavuzlar aslında bu hasta grubuna, yani tanımız net değilse tip 1 gibi düşünüyoruz, örneğin antikoru negatif veya LADA gibi düşündük ama veriler çok uymuyor. Bu tarz hastalarda tanıyı netleştirmek amacıyla, destek olması amacıyla C-peptid bakıyoruz. Ancak bu kılavuz bilgisi söyledim, her hastada değil, özellikle hastada. Fakat giderek artan sayıda yayında da artık tip 2 diyabette mesela insülin tedavisinin gerekli olup olmadığının sorusunun cevabı için, yine glisemik kontrol kötüleştiğinde, ilaç değişikliği düşünüldüğünde, insülin tedavisini kesmeyi düşündüysek de, ki burada kılavuz bilgisi de bu şekilde, ara vakaysa eğer hastamız tam net tanı koyamadık, tip 2 diyemiyoruz, tip 1 diyemiyoruz ki artık giderek artıyor bu vakalar. Bu tarz vakalarda deniyor ki eğer insülin başladıysan ve kesmeyi planlıyorsan özellikle tip 1 ve LADA'yı dışlamak ve de tip 2'nin de ağır insülin eksikliği olan grubu dışlamak adına C-peptid bakılması uygun olur.
Hocam bazı bilgiler benim için gerçekten çok tazeleyici oldu. Muhakkak herkes için de öyle olmuştur. Hocam peki C-peptid ölçümlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl yapmalıyız?
Şöyle, tabii ki her parametre gibi C-peptidin de ölçümünde kısıtlılıklar var. Dikkat etmemiz gereken noktalar var. Şöyle ki eğer hasta hiperglisemik bir durumdaysa, mesela hiperglisemik acil gibi veya yüksek kan şekeri ölçtüysek hastada, hani biz biliyoruz ki glukotoksite nedeniyle yeterince insülin C-peptid salınamayacak. Bu hastalarda öneri normoglisemi sağlandıktan sonra, hatta bu durumdan 2 hafta sonra bakılması öneriliyor. Yine aslında birçok noktada dikkat etmek gerekiyor. Mesela tip 2 diyabetik bir hastada bakmak gerekiyorsa, eşlik eden insülin direnci ön plandaysa bu sefer de kompansatuar bir insülin sekresyonu nedeniyle C-peptid yüksek çıkabilir. Göz ardı etmemek gerekiyor. Aynı şekilde şimdi öneri şu, C-peptidle beraber mutlaka kan şekeri bakmak gerekiyor. Çünkü hipoglisemideyse hasta 70'in altındaysa bu sefer de beta hücre sekresyonu azalacağı için düşük çıkabilir. Yani normoglisemi sağlanıp bakmak gerekiyor. Tabii yayınlarda hani her ne kadar artık ölçüm metoduyla ilgili gelişmeler ile C-peptid ölçümünün daha güvenilir olduğu söylense de yine ultrasensitif C-peptid ölçümleri ile spesifik ve sensitif olarak C-peptid ölçüldüğü belirtilse de şimdi durum şu, testin standartizasyon sorunları, örneğin farklı laboratuvar ölçümlerinin kullanılabilirliği, C-peptid kalibrasyonundaki standartizasyonun eksikliği ve proinsülin ile değişken çapraz reaksiyonu nedeniyle de bir takım problemler olabilmekte C-peptid ölçümünde. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi C-peptid böbrekte metabolize ediliyor. %5-10 oranında idrarla atılıyor. Dolayısıyla hani büyük bir kısmı böbrekte metabolize edilen bir molekül. Böbrek hastalığında, kronik böbrek hastalığında veya nefropatilerde C-peptid güvenilir bir tanı metodu değil.
Hocam bu noktada şu aklıma geldi. Her gelen hastama sorarım nasılsınız diye. İyi olsak gelmezdik diye böyle ufak bir espri yaparlar.
Evet.
Sizin söylediğiniz de şöyle oldu. Aslında nefropatili çok fazla hastamız geliyor. Acile polikliniğe zaten çok iyi hastamız gelmiyor. Yani bu ölçüm zamanlarına oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yanlış pozitiflik, negatiflikle çok açık bir laboratuvar tetkiki olduğunu anlamış oldum. Peki hocam açlık mı, tokluk mu bakalım, stimüle C-peptid hangisini önerirsiniz?
Şimdi C-peptid Ölçümünde 3 önemli zamanlama var. Birincisi açlık C-peptidi, ikincisi random C-peptidi, üçüncüsü de stimüle C-peptidi. Yani glukagon stimülasyon testi ve mix meal testi ile C-peptid ölçümü. Şimdi aslına bakarsak açlık C-peptid ölçümü daha kararlı bir durumu yansıtıyor. Ancak açlık C-peptid ölçümünde C-peptid salınımının en önemli stimülatörü olan glikoz ortada yok ve de inkretin etkiden de mahrum kalınıyor. Dolayısıyla random C-peptid ölçümlerinde hem inkretin etki hem de işte bir önceki öğün kaynaklı plazma glukoz yüksekliği de olduğu için bir nevi pankreasın maksimum beta hücre salgısını gösteriyor. Dolayısıyla evet, açlık da bize bir fikir veriyor ama özellikle random ölçümler çok daha kıymetli. Zira deniyor ki hani eğer ara bir değer varsa, yani kabaca 0,6 ile 1,8 arasında bir C-peptid değerimiz var ise şeye bakın, aç mı verdi, hipoglisemide mi, nasıl verdi? Yani mesela 1,8'in üstüyse veriş şeyi çok önemli değil, yeterli olduğunu görüyoruz. Ancak ara bir formdaysa belki de bunu stimüle etmek gerekiyor. Ama toklukla, ama işte endokrin etkiden de faydalanarak ya da stimülasyon testleriyle. Şimdi stimülasyon testlerine bakacak olursak glukagon stimülasyon testi ve mix meal stimülasyon testlerimiz mevcut. Mix meal stimülasyon testi aslında çalışmalarda gold standard. Şimdi glukagon stimülasyon testinde glukagon IV verildikten sonra aslında bir akut farmakolojik bir insülin sekresyonu söz konusu ve burada glikoz ve inkretin hormonlardan bağımsız kısa süreli bir cevap mevcut. Oysa mix meal testinde hani günlük hayattakine benzer şekilde ve güncel pankreatik rezervini gösterecek şekilde hem glikoz yüksekliğinin tetiklediği C-peptid cevabını görüyoruz hem de inkretin etkinin tetiklediği C-peptid cevabını görmüş oluyoruz. Hatta şöyle ölçümlerde şöyle bir şey deniyor artık madem glikoz majör stimülatör C-peptid için o zaman biz glikoz C-peptid oranlarına bakalım denen çalışmalar var. Burada böyle cut-off değerler alan insülin tedavisi için çalışmalarımız mevcut. Dolayısıyla açlık baktık, elbette ki bize bir fikir verecek ama aradaki değerlerde tokluk bakmakta fayda var. Hatta kılavuzda, ADA 2025 kılavuzu da öğün sonrası ilk 5 saatte bakılan C-peptidin hani böyle nizami testlerle karşılaştırılabilir, bakabiliriz demektedir bu noktada.
Hocam ben kendi üstüme de şöyle dersler aldım. Genelde poliklinikte hastalarımızı aç karnına kabul etmiş oluyoruz. Genelde testleri o şekilde alıyoruz ama tokluk sonrası ilk 5 saat içerisinde C-peptid seviye ölçümünün önemli olduğunu anladım. Mixed meal testiyle bakmamız gerektiğini anladım. Yani tek değere göre karar vermememiz gerektiğini anladım galiba ve eşik değerler de var hocam, değil mi?
Evet. Şimdi bu tek değer deyince burada şeyden de bahsetmek istiyorum. Gerekirse doğru hastalarda takip C-peptid değerlerine bakılmalı. Kılavuzlarda 3 yıl, 5 yıl gibi değerler olmakla beraber C-peptid rezervi düşük, otoimmünitesi yüksek hastalarda 6 ayda bir takip gibi öneriler de mevcut. Bu tamamen hastaya, klinik durumuna göre değişiyor. Örneğin hani bir çalışmadan örnek verecek olursam LADA hastalarında mesela C-peptidi oldukça düşük hastada zaten mutlak insülin eksikliği düşünüyoruz. 0,6 nanogram mililitrenin altındaki hastalarda eğer böyle 0,9-2 arasında ise takip et. İnsülin ver tedavide ama takipte de nereye gideceğine bir bak deniyor. Yine mesela 2,1'in üstünde yüksek bir değer, güzel, işler yolunda gidiyor. Ancak takipte regülasyon bozulursa tekrar bir C-peptid bakılması öneriliyor. Ve hatta şöyle, hani LADA düşündük, tip 1 mi diye düşündük, MODY düşündük, düşük rezervli yılların tip 2'si mi diye düşündük, aradayız. Hani C-peptidi 3-5 yıldır devam eden hep aynı bir değer var ise C-peptitte, hani bu büyük ihtimalle tip 2 veya monogenik diyabettir de diyebiliriz bu noktada.
O zaman hocam hastamızı kontrollerde bir nedenle kötü regülasyonu görürsek muhakkak takip C-peptitlerine bakmalıyız. Ara kontrollerine uygun hastalarda.
Uygun hastalarda, doğru hastalarda, özellikle şüphelendiğimiz, arada kaldığımız hastalarda önerilen bir ölçüm metodu.
Hocam yine çok şey öğrendiğimiz bir podcast oldu. Benim için çok verimli ve öğretici geçti. Dilerim podcast'imiz tüm dinleyicilerimiz için verimli ve fikir verici olmuştur. Sayın Gülay hocamıza bu kıymetli cevapları, değerlendirmeler için çok teşekkür ediyorum ve derneğimize, podcast'te emeği geçen tüm herkese saygı ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürler.